Herkese merhaba. Aretias'ın kitabı kanalından Hasret. Ben Aretias Okuyor ismiyle de Instagram'dayım. Nasılsınız? Umarım güzel gidiyordur her şey. Ocak ayında okuduklarım videosuyla bugün sizlere bir video çekeyim dedim. Arayı da bazen çok açabiliyorum. Fazla açmak da istemedim. Kitaplarımı şöyle yanıma çekeyim. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Ocak ayınız nasıl geçti? Ee, benim ortalama bir ay oldu. Çok iyi bir ay değildi. Ee, bakalım nasıl olacak? <laughs> Yani yeni ay umarım güzel geçer hepimiz için. Şimdi ben size okuduğum sekiz kitabı anlatacağım bugün. Ocak ayını sekiz kitapla tamamladım. Yani e, ne diyeyim size, tabii ki önemli olan nitelikli kitaplar okumak ama on altı kitap, yirmi kitap bandında kitap okuyorken bir anda <laughs> sekiz kitap okumak biraz üzdü beni açıkçası ama olsun. E, ilerleyen zamanlarda toparlarım diye düşünüyorum. Şimdi okuduğum kitapları şöyle sırasıyla gitmek istiyorum. Şöyle notumu aldım. Size bu, bu arada kimini e, şey okudum, Storytel'den dinledim. Kimini de fiziksel okuma yaptım açıkçası. Çapraz okuma yaptığımı daha önce söylemiştim. Aynı anda üç kitap okuyorum. Bu ay çok böyle okuyasım gelmedi nedense. Şöyle yapıyorum çapraz okumalarımı. Bir tanesini gündüz okuyorum fırsat bulabildiğimde. Bir tanesini akşam otururken okuyorum. Bir tanesini dinliyorum. Yemek yaparken, evde iş yaparken, dışarıda yürürken dinliyorum Storytel'den. Bu şekilde bir çapraz okuma e, sistemi geliştirdim kendimce. Evet, şimdi başlayalım okuduğum kitaplara. İlk kitabım Bataklık Çiçeği. Şöyle göstereyim. Türk Edebiyatı klasiklerini e, toparladığımı ve kitaplığımda onlara teker teker yer verdiğimi daha önce de söylemiştim size. Bu da onlardan bir tanesi. Türk Edebiyatı klasiklerinin altmış altıncı kitabı Selahattin Enis'ten Bataklık Çiçeği kitabı. Ben öykü kitabı okumayı çok sevmiyorum açıkçası ama bir şans vermek istedim. Yani kapağı da çok güzel. İçeriğinin de, daha doğrusu Selahattin Enis'i de hiç okumadım. Yazarın kalemiyle de tanışmak istedim ve bu kitabı gözüme kestirdim. O yüzden Bataklık Çiçeği ile başladım kitabı. on üç tane öyküden oluşan bir kitap. İnsanların acıları, hassasiyetleri, e, toplumsal durumlarla başa çıkma yöntemleri, yani kültür e, dediğimiz kült-, kültürel anlamda bazı yaptırımların insanların e, ne hissettiğiyle alakalı hissiyatını, yani bu, bu daha, daha doğrusu sonuç. Bir de yine konuşma özürlülüğüm tuttu bugün. E, böyle bir kitap on üç farklı öyküden oluşuyor ve her bir öyküde de insanların acılarının e, nasıl yansıttıkları anlatılmış aslında. Bir olay var. Olay sonrası acı çeken bir insan var. E, bu acının nedeni Farklı insanlar ya da toplumsal durumlar oluyor. Güzel bir kitaptı daha doğrusu anlatabildiğim kadarıyla Selahattin Enis'in Bataklık Çiçeği. E, kitabı güzeldi. Birkaç öyküsünü özellikle çok beğendim. E, öykü okumayı sevenlere de tavsiye edebilirim kitabı. Diğer kitap. Çok mu yukarıda oldu kamera? Ha, şöyle yapayım. Diğer bir okuduğum kitap da Melek Terörist ve Şeytan. Onu şuraya bırakıyorum. Osman Balcıgil'in son çıkan kitabı. Melek Terörist Şeytan kitabı. Ben Osman Balcıgil'den hiç daha önce bir kitap okumamıştım. Bu okuduğum ilk kitap. Daha doğrusu dinlediğim, okuduğum diyorum ama okumuş gibi oluyorum dinleyince de, değil mi? Şimdi e, Lili, Lili adında bir baş karakterimiz var. Bir de e, Türkiye'nin, bu arada kitap yetmişli yıllarda geçiyor. Konusundan bahsetmem gerekirse. Kitap yetmişli yıllarda geçiyor. Lili adında bir baş karakterimiz var. Asıl baş karakterimiz bir gazeteci. Türkiye'nin önemli gazetelerinden birinde köşe yazarlığı yapıyor. Çok da takip edilen bir insan kendisi. Bir gün e, Amerika'da yaşayan Türklerle ilgili bir yazı dizisi hazırlamak üzere Amerika'ya gidiyor. Orada Lili ile tanışıyor. Lili de bir Türk ama Lili ismini kullanıyor. Amerika'da bir direkt dansı e, yapıyor. Yani öyle bir barda, öyle bir yerde çalışıyor ve kendisi bir direkt dansı e, yapıyor. Öyle onu yaparak hayatını idame ettiriyor diyebiliyoruz biz. E, sonra bu yazı dizisi çok geniş yankı uyandırıyor. Yazarımız Türkiye'ye geliyor ve Lili de sonrasında Türkiye'ye geliyor. Kendisini ziyaret etmek istiyor. Sonrasında olaylar başlıyor. Lili aslında gerçekten tanıdığımız o direkt dans yapan kız mı? Yoksa Türkiye'de farklı e, bir yerlere, bir yerlerle ilgili bir teşkilatlanmış bir şeylerin içinde mi? Çok da spoiler vermeden anlatmaya çalışıyorum ama aslında Lili bizim karşımıza üç farklı karakterde çıkıyor kitapta. Biz yazarımızın e, bu gazeteci baş karakterimizin e, yönlendirmesiyle aslında olanları okuyoruz. E, bu gazeteci baş karakterimiz de kendini çok farklı olayların içinde buluyor. Ben bayıla bayıla dinledim. Yani aslında şöyle dönemin yetmişler döneminin e, Manukyan'ın Manukyan'ın da hayatını bir yönden anlatıyor. E, Manukyan'ın genel evlerinde çalışan kadınların durumunu, aslında bu genel evlerin nasıl işletildiğini bir yandan okuyoruz kitapta. O yüzden e, döneme ışık tutması açısından da çok çok güzel bir kitaptı. Ben çok keyif alarak okudum. Okumadıysanız Melek Terörist ve Şeytan, hatta evet Melek, Melek Terörist ve Şeytan kitabını e, Melek Terörist ve Şeytan mıydı? Ay kitabın adını karıştırdım. <laughs> Galiba öyleydi. Melek Terörist ve Fahişe miydi? Neyse <laughs> işte öyle bir şey. Kitap da elimde olmadığı için tam adını söyleyemiyorum. Neyse. Ee, bir diğer okuduğum kitap da Melek Terörist ve Şeytan kitabıydı. Belki de Fahişe. <laughs> Melek Terörist ve Fahişe de olabilir. <laughs> Neyse işte Osman Balcıgil'in son çıkan kitabını okudum. Üçüncü okuduğum kitap da kısa kısa okuyoruz etkinliği kapsamında çok kısa ama çok etkileyici bir kitaptı. Disiplinli Güzel Günler kitabı. Flor e, Cegi, Şemsa Gezgin çevirisiyle Can Çağdaş Edebiyat'tan çıkan bu güzel kitabımız. E, doksan altı sayfaydı sanırım. Evet, doksan altı sayfa ama doksan beş, doksan beş sayfa. Ama çok vurucu, gerçekten e, okuduğunuzu derinden hissettirecek bir kitap. Şöyle söyleyeyim, sekiz yaşında bir baş karakterimiz var. E, olay İsviçre'de bir yetimhane demeyeyim de yatılı okulda geçiyor. sekiz yaşında bir baş karakterimiz bir kız çocuğu. Bu kız çocuğunun e, gözünden yatılı okulda yaşananları okuyoruz açıkçası. sekiz yaşındaki olan bu baş karakterimiz Frederick diye bir kız arkadaş ediniyor yatılı okulda. Kendisini böyle kusursuzlaştırıyor ve her yaptığına bayı, bayıla bayıla kızı izliyor ve kızı aslında bir takıntı haline getiriyor o e, birlikte okudukları arkadaşı olan Frederick'i. Biz de e, onun zaman zaman yaptığı zorbalıkları, uğradığı yatılı okulda yaşayan kız çocuklarının ya da çocukların uğradığı zorbalıkları okuyoruz. O yüzden bence çok sarsıcı ve önemli bir kitap. E, yazarın kendisi de yatılı okulda okuduğu için e, bir itirafname gibi aslında bu kitap bana kalırsa. E, bir okuduğum bir yazı, yazıda yazarla ilgili yine e, kendiyle ilgili bu tarz bir cümle kurmuştu. Onu e, hatırlıyorum. Çok çarpıcı, çok e, merak uyandıran bir kitap bence. Yazarın kalemi de çok iyi. Okumadıysanız Disiplinli Güzel Günleri tavsiye ediyorum. Bende bir kitabı daha var. O da böyle kısacık. Onu da okuyacağım yakın zamanda. Okuduğum dördüncü kitap En Çılgın Takıntı. Bu Maid serisi. Maid serisinin ikinci kitabı. Ben ilk kitabını böyle aylar aylar önce alıp okumuştum. Daha doğrusu serinin tamamladım ben. Kitaplar beni bekliyordu. İlk birincisini okudum ama ikincisini bir türlü elim gitmemişti. Bu ay alıp okuyayım dedim bari. En Çılgın Takıntı kitabı Daniel Laurie Maid serisinin dediğim gibi ikinci kitabı. Konusunu şöyle özetlemek gerekirse Gianna adında bir baş karakterimiz var. Kendisi e, dünyalar güzeli bir kız. Babası maf- bir mafya babası. Bir de Christian adında bir başka bir baş karakterimiz daha var. O da e, Gianna'yı gördüğü andan beri, ki kendisi ilk kızın düğününde gelinlikler içinde görmüş kızı ilk defa ve ondan beri takıntı haline getirmiş kızı.
İlk önce böyle onların atışmaları ve kavgalarıyla okuduğumuz, bu arada kızın kocası ölüyor, öyle söyleyeyim. Sonra tekrar karşılaşıyorlar falan. Kızın yanına yaklaşan erkek sineği bile öldüren bir tip yani düşünün. Tabii ki keyifli bir kitap. Bu anlamda keyifli kitap değildi ama bilmiyorum, böyle bir aşk olabilir mi? Bunun adı aşk mı? Hmm, bunları sorguladığım bir kitap oldu. Çok da böyle aman aman bayıla bayıla okuduğum bir kitap değildi. Bilmiyorum, belki son kitap ama e, böyle arada yoğunluğu azaltmak için okuduğum kitaplar böyle kitaplar olabiliyor, biliyorsunuz ki bunu her videoda neredeyse vurguluyorum. En Çılgın Takıntı da onlardan bir tanesiydi. Mate serisini bitireceğim. Hani böyle bitirilmeyecek kadar kötü bir seri değil tabii ki. Ama e, aşkın ele alınış yön, yani şekli e, bana göre pek değildi. Öyle söyleyebilirim. Kesinlikle kötü diyemem. En Çılgın Takıntı, Takıntı da okuduğum bir diğer kitaptı. Ve yine Storytel'den Volkan Sönmez'den dinlediğim ilk kitaptı. Şuraya bırakıyorum. Yalancı isimli kitap. Ee, Yalancı isimli kitapta baş karakterimiz Hakan. Bir web tasarımcısı Hakan. En yakın arkadaşı da Murat diye bir arkadaşı. Çocukluğundan beri arkadaşlar Murat ve Hakan. Hakan biraz böyle kendi doğruları olan, hayatı çok ciddiye almayan, aman ya bugün de işe gitmeyeyim, gitmeyi vereyim ne olacak diyen bir tip. E, işini böyle çok çok savsakladığı için bir gün yine Murat'ı arıyor. Diyor ki uyuyakalıyor. Ben madem bu kadar uyuyakaldım daha şirkete gitmeyeyim diyor. Murat'a diyor ki patrona söylersin. Patron bu yalan sonucu kendisini işten kovuyor. Tam evlenmek üzere olan, nişanlı olan hmm, Hakan biraz böyle sıkışıyor. İşte Murat'la bir çıkış yolu bulmaya çalışıyorlar. Bu parayı nereden bulabiliriz? Çünkü kirasını ödemesi lazım, elektriğini suyunu ödemesi lazım, maaşını alamamış, işten çıkartılmış falan. Böyle trajikomik bir öykü gibi. Yani aslında karşılaştıkları işte bir tefeciye gitmek zorunda kalıyorlar, bulaşıyorlar falan falan falan. Çok keyifli bir hikayeydi. Bir de bu kitapta şöyle bir durum var. Yazarımız kitabı iki sonlu yapmış. Alternatif sonlu. Yani ilk önce birini okuyorsunuz. Sonra ikincisini okuyorsunuz, alternatif sonu. Hangisi sizin kafanıza daha yattıysa kitap aslında onunla sonuçlandırabiliyorsunuz. Volkan Sönmez'in kalemine bayıldım, böyle akıyor akıyor, çok keyifliydi. Okumadıysanız, hala bilmiyorsanız ki ben de Storytel'den yeni e, tanıştığım bir kitap yazar oldu kitabıyla birlikte tabii ki. Bir bakmanızı tavsiye ederim. Bu ay yine bir kitabını daha dinlemek istiyorum yine Storytel'den. E, size de tavsiyem olsun diyebilirim. Diğer okuduğum kitap e, Ay, belki iki üç yıldır kitaplığımda olan şöyle hacimli, cüsseli bir kitap. Yastık olur mu? Olurmuş. Oblomov. Harflerle okuyoruz etkinliği kapsamında okudum. O bu ay O harfindeydik ve ben kitaplığımda hazır beni bu şaheser bekliyorken dedim ki dedik dedim ki kendi kendime hasret artık bekletme bu kitabı. Kalınsa kalın ama inan sana çok şey öğretecek dedim ve başladım. Bir on günde falan bitirmiş olabilirim kitabı. Böyle çok yavaş yavaş okudum, sindire sindire. Oblomov gerçekten methedildiği kadar, insanların övdüğü kadar, söylendiği kadar varmış. Çok çok iyi bir klasik. Başucu kitaplarından bir tanesi bana kalırsa. Oblomovluk teriminin çıkmış olduğu bir kitap. Yani Oblomov, benim Oblomov'un hikayesinde en çok dikkatimi çeken Rusya'da varlıklı bir ailenin çocuğunu yetiştirme şekli oldu. Yani en başta bu oldu, onu söyleyeyim. Oblomov çok keyfe keder, yataktan kalkmayan, çalışmayı sevmeyen, işte yemek yemek için bile yataktan doğrulmayı bir zul gören bir adam. Ama böyle olmasının nedeni aslında yetiştirme tarzı. Ailesi tek tek erkek çocuktu yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yere mesela koltuktan yere bir şey de düşse çocuğun onu almasına izin vermiyor. Öyle bir aile. Hizmetçilerini çağırıyorlar. Diyorlar ki hemen ver İlya'ya şu yere düşen şeyi. Çocuk böyle eğilip de yere düşen şeyi almıyor. Dolayısıyla Oblomov e, çok varlıklı bir aileden gelen ama hesap kitap bilmeyen, bütün mal varlığı, çiftlikleri vesaire var. Bir e, Oblomov köyü var. Yani bir aslında e, büyük bir serveti var ama hep kandırılmış, hesap kitap bilmediği için hep kandırılmış. İşte e, şehirde yaşıyor ve kendisine yıllık bu çiftlikten bir bütçe geliyor ama belki dörtte biri geliyor eline. Çünkü insanlar üzerine düşmeyeceğini, hesap kitap yapmayı bilmediğini bildiği için yanında çalışanlar bile kandırmış Oblomov'u. Oblomov da bunu dert etmemiş. Yani e, bunun normal olduğunu düşünüyor hatta. Yani kandırıldığını bile düşünmüyor. Yanına gelen arkadaşlarının e, arkadaş diye gördüğü insanların aslında beni sevdikleri için yanıma geliyor diye düşündüğü insanların aslında onu sömürmek için, ondan bir şeyler koparmak için ve onunla dalga geçmek için yanına geldiğini, geldiklerinin farkında değil. Bunların hepsini sonradan fark ediyor. Çok sonra. Ee, beni bir taraftan güldürürken, güldürüp ve düşündürürken bir taraftan da e, hayatı sorgulattı bana Oblomov. Aslında çevremizde çok Oblomov var, değil mi? Yani var yani hallederiz ya, yaparız ya. Bugün yapmasam ne olur ya diyen bir sürü tip. Tabii ki birebir oturmuyor, eşleşmiyor bu karakterle ama Yani e, Oblomov başucu kitaplarımdan bir tanesi oldu. İyi ki okudum dediğim kitaplardan bir tanesi oldu. İyi ki tanıştım dediğim karakterlerden bir tanesi oldu Oblomov. Oblomov'un aşkını da görüyoruz. Aşık oluşunu da, sonra aşkından vazgeçmek zorunda kalışını da, fakir kalışını da, sömürülüşünü de, her şeyi görüyoruz açıkçası. O yüzden Oblomov kesinlikle kesinlikle eğer kitaplığınızda duruyorsa alın okuyun. Ha, bekletmeyin daha fazla. Çok çok iyi bir baş, e, başyapıt diyorum Goncharov'un. Yani söyleyeceklerim aslında bir sürü şey daha söyleyebilirim Oblomov'la ilgili ama şimdilik bu kadar olsun. Alın okuyun, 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 okuyun diyorum. Ve bir diğer okuduğum kitap, e, yedinci kitabım Zaman Polisi iki. Zaman Polisi'nin birinci kitabını da okumuştum. Theosus Yayın Evi'nden çıkan bu kitap. Ee, yine keyifli bir maceraya atılan bir ekibimiz var. Kendisinin, kendilerine tuhaf ekip deniyor. Ee, farklı, yani çaylaklık eğitimlerinin sonuna geliyorlar artık ve e, bir görev alıyorlar. Bu görevde de bir politikacının kızını kaçırıldığı, kaçırılmış durumda bu politikacının kızı. Bu, bu kızı kurtarıp babasına teslim etme görevini, görevindeler bu sefer ve e, zamanda bir sıçrayış gerçekleştiriyorlar ve başlarına <laughs> gelmedik kalmıyor. Yani e, çok tatlı bir ekip. Tuha, tuha, ismi tuhaf ama kendileri tatlı bu ekibin. O yüzden böyle keyifli, e, Judy Taylor'ın keyifli bir hikayesiydi yine Zaman Polisi. Okumadıysanız çok çok keyifliydi. Okumanızı tavsiye ederim. Zaman Polisi ikide okuduğum bir diğer kitaptı. Ve ayın son kitabı da e, Javier Cercas'ın Kiracı isimli kitabı. Şöyle kısa bir kitap. Kiracı benim kafamı allak bullak eden bir kitap oldu açıkçası. Şöyle ki, şimdi Mar- Mario Rota isminde dil bilimci bir akademisyenimiz var. Kendisi kitabın baş karakteri kitabımızın. Böyle kendisi her sabah bir koşuya çıkıyor okula gitmeden önce. Koşuya çıkıyor, geliyor, işte duşunu alıyor, okula gidiyor vesaire. Böyle bir rutini var kendisinin, Mario Rota'nın. Bir gün koşuya çıktığında bir sabah ayağını incitiyor. İşte hastaneye gidiyor. Ayağını alçıya almak zorunda falan kalıyorlar. Sonra eve geldiğinde karşı komşusunun taşınmış, yerine başka bir komşunun gelmiş olduğunu, yani kapı komşusunun görüyor. Ee, okula gidiyor. Okulda karşı komşusunun gö- görevinin yarısını devraldığını görüyor. Her yerde bu adam çıkıyor karşısına ve aslında onun kendi hayatını yaşadığını fark ediyor zaman sonra. Kendi sevgilisini alıyor. Yani Mario Rota'nın sevgilisini elinden al- almış. İşte Ee, evin içindeki eşyalar Mario Rota'nın eşyalarının aynısı. Aslında bana böyle hayal mi gerçek mi bu ne bu, bu adam ne yaşıyor dedirttiren bir kitap oldu. Çok çok sevdim Javier Cercas'ın kalemiyle ilk tanıştığım kitap. Siz Salamina askerleriyle belki hatırlarsınız yazıları. Ben çok sevdim. Ee, Süleyman Doğru çevirisi zaten. Everest yayınlarından çıkmış bir kitap. Çok çok iyiydi. İspanyol edebiyatının e, iyi yazarlarından bir tanesi Cercas ve bu Kiracı kitabı da ilk dönem kitaplarından, yazılarından bir tanesi. E, ben okumaya devam edeceğim. Bununla bırakmayacağım. E, çok keyifliydi benim için. Tavsiye ediyorum. Hatta bunu şiddetle <laughs> tavsiye ediyorum diyebilirim. Oblomov da öyle. Benim okuduğum kitaplar bu kadardı. sekiz tane kitapla ayı kapattım. Umarım Şubat ayı hepimiz için çok çok iyi geçer. Benim için de öyle, biraz daha kısa ama bakalım ne olacak. Herkese keyifli okumalar diliyorum. Mutlu bir ay geçirmenizi temenni ediyorum. Eğer ya, e, kitapların içinde okuduğunuz veya okumayı düşündüğünüz varsa aşağı yoruma bırakırsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.